Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 9. bölümü arkadaşlar. Bu videoyu kesiyorum ve videoyu kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ekran açtım. Arkadaşlar bir günde 3 video atıyorum. Dur. Bugün Brawl Stars 6. bölümü çektim. Ondan sonra 7.'yi çektim. Bir de 8.'yi çektim. Bu da 4. bölüm oldu. 4. Bölüm 7, 8 ve 9. Şimdi sözlü maça giriyorum. Arkadaşlar bakın yine aynı tişörtlüyüm. Fark ettiyseniz. Ben çekiyorum.
Somebody call for Surge!
Şu. Gel buraya geri. Abi bu beni alır. Anlamadığım bir şey var. Niye söylüyorsun? Ay. Hı. Gel sen aldım. What? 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 Şokun etkisinde. Arkadaşlar. Allah'tan sıfır kupa. Her maç kazan. Bir sefer ceza olsun. Ne yapalım acaba? Arkadaşlar bizim kulübümüz vardı. Her videomda söyleyeceğim bunu. Dünya Sports kulübüme katılabilirsiniz. Sıfır kupa her zaman her hafta bir yarışma yapıyorum. Kulübümüz çoğalsın. Yani şu an 2 kişi var. Bir sürü kişi olduğunda yarışmalar yapmaya başlayacağım. Şimdi şunu şuraya taşıyayım arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi Nani ile.
Let's go have a look see. Let's go have a look see.
Hadi. Surge'ün sevmediğim yanı çok yavaş karakter. Birazcık hızlı yapsalar iyi olurdu. İkinci rütbede çok hızlanıyor. Üçüncü rütbede daha çok hızlanıyor. Kaçma, kaçma şimdi. Gel buraya.
Peki. Aha, uçarak geldi. Ben bunu sömüreyim bari. Ve orada ölsün. Öldü. Öldün, çık. Gel. Gel. Şuradakini alamam ya, canım az. Çünkü çok yani bitmiyor. Ne oyunda kötü yanı. Canın çok az olması.
Certas.
Canın çok düşük olduğu için anlamayacağım. Ben uzaktan şöyle. 8. bölüm çok kısa oldu. Arkadaşlar videoyu kesiyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi neyle oynasam bilmiyorum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bunun savaşı. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Benim ilk Brawl Stars videom 5 mi 6 ay önce attım. 400 kupaydım. Şimdi
They say she's too wrapped up in herself.
ikinci bölümümde de
Hashtag haters.
kaç kupaydım? 1400 kupaydım. Bir dahaki bölümde 1600 kupadaydım. Bir dahaki bölümde 2000 veya 1800 kupadaydım. 5. bölümde de
Gotta get rid of that smell.
ay 4. bölümde de 4. bölümde de kaçtım? 4000 3922. Vay be, nasıl geldim? Niye arkadaşlar ikinci ben yanlışlıkla yeni güncelleme geldiğinde ikinci bölüm yazmadım. Brawl Stars oynuyorum yaptım arkadaşlar.
Try my new perfume.
Şurada
I like your next post.
Tek attım. Ve fark ettiyseniz orada çok düşük kupadaydım. Neden diyorsanız çünkü Brawl Stars'ı bırakmıştım artık. Ama sonra
They say she's too wrapped up in herself.
oynamaya başladım.
Hashtag haters.
Ve bir günde bir saatte 1000 kupa kastım. 1000 kupa kastım. Yani 4000 iken 5000 yaptım kupamı. Düşünebiliyor musun? 5000. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Eğer böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.